Merhaba arkadaşlar, ben Burak Darıcılı, Bursa Teknik Üniversitesi öğretim üyesi. Bu dönem siber güvenlik ve teknolojik tehditler eğitimini birlikte sürdüreceğiz. İnternet bildiğiniz üzere Soğuk Savaş dönemindeki Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği'nin askeri rekabetinin ve uzay yarışının bir sonucu olarak ortaya çıkmış bir ürün. Akıllı telefonların ortaya çıkması ve bu akıllı telefonlarda kullanılan sosyal medya uygulamalarıyla siber espiyonaj tehditleri ve siber güvenlik tehditleri hayatımızın her alanında karşımıza çıkıyor. Covid on dokuz pandemisi de dijitalleşme süreçlerini arttırmış durumda. Bunları siz de hayatınızda yaşıyorsunuz. Bu kapsamda eğitimimizde gerçek vakalar üzerinden siber espiyonaj faaliyetlerini ve siber güvenlik çalışmalarını sizlere aktarmaya çalışacağız. Konuyla ilgili olarak önemli bir kazanım elde edeceğinizi değerlendiriyorum. Hepinizi etkinliğimize bekleriz.